Merhaba arkadaşlar, Erhan Üstündağ, ben Adana'dan katılıyorum.
Ne iş yapıyorsun kanka?
Şu an hayvancılıkla uğraşıyorum. Büyükbaş, küçükbaş.
Nerede? Adana'da mı?
Adana Mustafalar Köyü'nde.
Hoş geldin. Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Başıma gelen en komik olay, bir tane Mehmet diye bir arkadaşım vardı. Biraz kafadan tahtası eksik. Bu da Yeşil Kart bürosuna gitmiş, form doldurmuş. Hani sisteme girse derlerdi buna, sana gerek yok falan. Formu almışlar, oraya koymuşlar, işte atıyorum 10 gün sonra gel. O 10. gün işte geldi bana dedi, kanka gidelim şu yeşil karta, benim yeşil kartı alak. Ben de şimdi bunun biliyorum mağdur şeyi var, kimliği var, maaş falan da alıyor. Dedim oğlum senin ihtiyacın yok ki böyle bir şeye dedim ya. Sen zaten yani sağlıktan da faydalanıyorsun, maaş da alıyorsun. Yok dedi ya, ben oraya başvuru yaptım dedi, kabul ettiler dedi, gidek.
Benim bir yeşil kartım da olsun.
Aynen.
Sanki yeşil pasaport.
Yeşil kart bürosuna gittik. Adam sisteme girdi, bunun kimliğini aldı. Direkt sordu oradaki memur, dedi yani. Sen dedi ihtiyacın yok yeşil karta dedi ya. Sen zaten dedi o zaman 1050 lira mı ne maaş alıyordu.
Engelinden dolayı mı?
Aynen.
Kafadaki eksik tahtalardan dolayı.
Aynen, eksik tahtadan dolayı.
Gerçekten öyle miydi?
Önceden öyle değildi. Aşık oldu birine. Yani hap map kullandı, böyle zır zırı del değil de bazen kafa gidiyor yani. Alkol falan aldığında işte. Her neyse işte Yeşil Kart bürosuna vardık. Oradaki memur dedi gel ihtiyacın yok senin dedi ya. Sen zaten dedi 1050 lira maaş alıyorsun dedi. Ücretsiz sağlıktan faydalanıyorsun falan. Şimdi çıktık oradan, arkadaşım modu düştü.
Bana ne lan, ben yeşil kart almak istiyorum.
Yok yeşil karttan değil. Dedim oğlum ne oldu sana, hayırdır? Dedi ya oradaki memur 1050 lira maaş alıyorsun sen zaten dedi. Koyayım dedi, devlet dedi 3 kuruş maaş veriyorsun da her tarafa yaymış dedi sistemden görününce. <laughs>
Doğru söylüyor, evet.